Ne saldırıyorsun köpeğe? Güzel bir gün. Ve bugün yolculuk vakti. Tota beni bu gece sürekli taciz etti. Özellikle sabaha karşı saat 4'te dışarıda ne varsa artık sürekli gelip patakladı beni ya. Yani patakladı derken suratımı tokatladı. Kapıyı aç, kapıyı aç, dışarı çıkacağım gibisine. Yani bir iki saat uğraşın sonunda zaferi o kazandı ve kapıyı açtım. Ben tekrar uyumaya devam ettim. Önceleri şoför koltuğun hemen yanında pencerem var. Onu yarım açıyordum ben. Onun kapısı oluyordu. Sürekli geceleri kafasına göre gider, takılır, gezer, gelirdi. Bazen işte avıyla gelirdi çoğu zaman. Canım. Sonra bunu tilkiler, <laughs> vahşi hayvanlar kovalayınca artık yasakladım gece dışarıda olmasını. Ben ne zaman uyursam artık o da benimle birlikte uyumaya başladı. İşte son birkaç gündür bir arıza yapıyor, böyle sabahlara karşı geliyor. Sürekli böyle patisini suratıma suratıma vuruyor. Kalk kalk. Beni kaldırıyor yani. Hı? Güzel oğlum. Hı? Hı? Aşk, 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 aşk. Aşk, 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 aşk. <laughs> Çok güzel bir uyum içerisindeyiz ikimiz de. Birbirimizi çok iyi tamamlıyoruz. Onun ne istediğini, ne yapmak istediğini, her şeyi çok iyi biliyorum vücut dilinden. Yolu da çok seviyor kendisi benim kadar. Yola çıkmadan önce hemen toparlanıyoruz. Şimdi toparlanma süreci merak edenler vardır. Aracın içinde sallanan, ses çıkaran, düşebilecek aksesuarlarımız, bardak çanaklarımız var illaki. Bunlar en fazla 10 dakikamı alıyor. Yani şu anda kontağa basmam için bir 10 dakika ihtiyacım var. 10 dakika içerisinde bütün her şeyimi toparlayıp yola çıkıyorum. İsterseniz şu toparlama sürecinde gelin birlikte izleyelim. Bakın nasıl toparlanıyor.
Evet, önce karavanımızın içini toparlamakla başlayalım. Gördüğünüz gibi düşebilecek, ses çıkarabilecek ihtimaller şu askılıktaki bardaklar, ondan sonra tezgahın üstündeki kettle'dır, demliktir, çiçektir, sobanın üstündeki yine o şekilde. Bunlar düşmez ama sallanmasın diye bunları oradan indireceğim. Ondan sonra bu tarafta da yine bu şekilde tavalarımız var. Kahve demleme termoslarımız var. Değirmen var. Şu kahve makinesi sabit. Bunları ayağından tezgaha sabitledim, vidaladım. Şunlar düşmüyor. Bunlar sabit zaten. Bir de bütün çekmece dolaplarının kapakları, çekmecelerin bir de bu şekilde dolaplarının kapakları bu şekilde bir kilit sistemi yaptım ben. Bunlar Karaköy'de gezerseniz bu şekilde çok uygun şey bulabilirsiniz. Hem şık hem de güzel bir görüntüsü var retro olarak. Yani gidip de o karavanların böyle basınca kilitlenen düğmelerini boşu boşuna fazla para baymayın. Karaköy gibi yerlerde çok çok alternatif böyle seçenekler bulabilirsiniz. Zaten yola çıkmadan önce şu kapakların hepsini bu şekilde kilitliyorum. Ve bir sıkıntı olmuyor. Bunlar zaten sabit, hiçbir sıkıntı yok. Bu masayı katlıyorum. Katladıktan sonra burada bir yer açılıyor. Dışarıda tüpüm falan var. Böyle hani onları da buraya koyuyorum. Bunlar da sabit, sıkıntı yok. Neyse, fazla uzatmayalım, hemen toparlayalım. <laughs> 4 dakikamı almadı bakın. İçeriği hemen toparladım. Gördüğünüz gibi. Tezgahın üstü boş. Şu ocağın şeyleri hiçbir şey olmuyor bunlar. Yerinden şimdiye kadar çıkmadı. Tertemiz. Bir kahve makinesinin tepsisi var. Tepsisini alıp çekmeceye koydum. Bir de bu arada hepsinin yeri var dolaplarda. Hızlı bir şekilde tak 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 kaldırdım. Şuna da bir şey olmuyor. Arada bir sallanıyor ama hafif bir ses çıkarıyor. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Normalde onu da oradan alabilirim. Evet, tertemiz. Şimdi ne yapalım? Hemen dışarıyı toparlayacağız. Dışarıda ne yapıyoruz? İşte masamızı, taburemizi, ne varsa onları da içeri koyuyoruz. Ondan sonra en önemli kısım, aracın büyük olduğu için Yola çıkmadan önce lastiklerini tek tek kontrol ediyorum. Sonra yağına, suyuna bakıyorum. Şimdiye kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım ama bu bende bir alışkanlık hali oldu. Bunun bir zararı yok, her zaman faydası var. Bir de etrafı kontrol ediyorum. Hani bir sıkıntı var mı yok mu diye genel bir kontrol yapıyorum. En son terasa bakıyorum. Terasta da bir anormallik var mı yok mu diye. Okeyse yola basıp gidiyoruz. Şimdi bunları yapacağım. <laughs> Gördüğünüz gibi büyük tüpüm ve iki tane de piknik tüpüm var. İki tane büyük tüpüm vardı da birini bir arkadaşımıza verdik. <laughs> Daha tüpten kurtulamadım ya. Araca otogaz tankı taktırdım. Kombi ve ocağı artık otogaz sistemi besliyor. Bu tüpler de elimde kaldı. Bu tüp hiç kullanılmamış. Artık bir tüpçü gördüğüm zaman iade edeceğim. Piknik tüpleri her zaman ihtiyacım oluyor. Tabii araçta kombi var, ısıtma sistemi. Onun dışında odun sobam var ve piknik tüpüyle de içeri ısıtabiliyorum. Başına ısıtma ızgarasını takıp o şekilde de ısıtabiliyoruz. Odunlarım var. Şimdi biliyorsunuz artık havalar soğumaya başladı. Şehir merkezinde odun pek bulamıyoruz. Doğada her yerde odun var ama şehir merkezinde ancak odunu parayla satın alabiliyorsunuz. Onun için gittiğim yerlerde böyle çevremde odun varken de toplayayım dedim. Nasıl olsa yarın öbür gün lazım olacak. Evet, yağımızı, suyumuzu, hidrolik, fren hidrolik yağlarını da kontrol ettik. Her şey yolunda. Bakmışken de motor hakkında da ufak bir bilgi vermek istiyorum size. Hala soran arkadaşlarımız var. GMC arkadaşlar orijinal motoru üstündeki V8, 8200 motor ve turbo bir motor. Yaklaşık ortalama kilometrede 2 liraya yakıyor. Ama dağlık yerlerde bu 2,5 lirayı falan buluyor. Aranızda bu çok yakıyor diye düşünebilirsiniz. Aslında çok yakmıyor arkadaşlar. Geçen 8 ton dedim ama değil. Ruhsatına baktım. Net ağırlık 9, azami ağırlık 13 tona kadar yük alabiliyorum bu araçta filan. Aslında yaptırdığımdan beri hiç kantara çıkmadım. Bir ara kantara çıkacağım da gerçekten yüküm ne kadar merak ediyorum. Yani araç büyük ve evimi taşıyorum ben bu motor üstünde. Onun için kilometrede 2 lira aslında bu araç için fazla değil. Yani Bir de Türkiye'de biliyorsunuz yakıt çok pahalı. Onun için bence değiyor diye düşünüyorum ben. Öyle bunu da paylaşmak istedim. Şimdi de terasımıza bakalım. Terasımızda da herhangi bir sıkıntı yok. Her şey yerli yerinde. Çünkü yukarıda malzemeler var. Bunlar hepsi bağlı. Yine de kontrol ediyorsun. İpi kopmuş olan var mı? Yerinden kaymış olan var mı? Çünkü yolda büyük bir risk olur eğer bir sorun olursa. Şöyle göstereyim. Şurada bir sandığım var. Bu sandığın içinde kahve bardaklarım var. Karton bardaklarım. Burada bir jeneratörüm var. Burada takım çantam var. Şurada yine bir jeneratör var. Yine sandığım var. İçinde işte araçla ilgili ekipmanlar. Panellerim var. İki tane. Bayağı bir kirlenmiş. Baksanıza ya. Temizlemem lazım. Yoksa güneşten sağlıklı bir şekilde enerji elde edemeyeceğim bu şekilde olursa. Ve şurada da sarı çantaların içinde masa sandalyelerim var. Tabure takımım var. Yaklaşık 4 takımım var. Böyle yoğun yerlerde hepsini açıyorum. Bir bahçe havası yaratmış oluyorum. Ondan sonra rotanın taşıma kabı ve şemsiye. Terasta şemsiyelik yerim var. Şurada iki tane ayağı var. Yazın çok keyifli oluyor. Bir de şu panellerin üstünde de hamak yerlerim var. Şurada boruları takıyorum her iki tarafa. Hamamı asıyorum. Bu tarafta yine aynı onun gibi. Yine burada da bir sandığım var. Bu sandıkta da yine malzemelerim var. Bu şekilde terasımız da temiz görünüyor. Ön camlarım bayağı bir kirlenmiş. Çamurdan gözükmüyor ama. Şimdi yola çıkacağız. Biraz geç kaldım. Bayağı bir geç kaldım. Nedeni ise hava güzel. Bir de deniz böyle inanılmaz cazbetti beni. Hadi gitmeden bir de denize gireyim dedim. Öncesinden biraz spor, egzersiz falan derken saat 11.30'u buldu. Şimdi gideceğim yer Bostanlı sahilinde, artık bir süre orada zaman geçireceğim. Oranın denizine girilmiyor. Son kez böyle. Ah, <laughs> doya doya yüzdüm, doymadım da neyse. Genelde bir yerden bir yere giderken çok erken çıkıyorum ben. Bu bende bir alışkanlık oldu. Nedeni ise şimdi buradan bir yere gideceksin. Gideceğin yeri bulma aşaması gündüzden erkenden gidip bul ki en azından orada rahat rahat gününü geçirebilir. Ama gittin yer bulamadın, başka bir yere bakacağım bulamadın falan derken karanlığa kalmadan bu işleri çok erkenden halletmek lazım. Şimdi gerçi gideceğim yer belli, Bostanlı sahili, ama hadi diyelim gittim şimdi.
Bostanlı sahili kapatıldı. Ne yapacaksın? Zamanın olacak ki başka bir yer arayıp bulmak için. O açıdan her zaman erken yol almak her zaman faydalıdır. Ne oldu bebeğim? Gidelim mi? Hı? İyi, gidelim, tamam. Gitmek istiyorsun. Tamam. Tamam. Elimi de yıkayayım, işimiz bitti. Güzel oğlum. <laughs> O da anladı gideceğimizi. Hadi gidelim diyor. Ha? Gidelim değil mi? Hı? Gidelim mi? Tamam. Tamam, gidiyoruz. Oh, mis. Güzel oğlum. Hı? Gidelim. Hadi bir öpücük ver babaya. Bir öpücük ver. Hoş. Hoş canım. Hı? Ama gideceğimiz yerden pek hoşlanmayabilirsin. Biraz şehir merkezinde takılacağız. <laughs> Hiç olmaz. Motorum saat gibi çalışıyor. O kadar tatlı ki. Bir de yarım marşta alıyor yani. Tertemiz motorum ya gerçekten. Karavanım, aracım çok temiz her konusuyla yani. Ömürlük. Devir saatim çalışmıyor da ona bakacağım, sanırım kablosu çıkmış olabilir. Evet, hallettik. Buranın manzarası çok güzel. Burayı da göstermek istiyorum size ya.
Bostanlı sahiline geldim. Geçen sene kışında tam bu noktadaydım. Şimdi birazdan bakacağım ve kendim için uygun bir yer bulup artık oraya çekip kalacağım. Uygun bir yer bulduk, çektik. Bu sefer tam böyle sahil kordon tarafı değil de otoparkın yola olan tarafına çektim. Hem oturmak için bir yeşillik alanım olmuş oldu. Hem de orası çok kalabalık olur kordon tarafı. Sonuçta hem konaklama için kullanıyorum hem de iş için kullanacağım. Konaklama için o kenar çok kalabalık uygun olmaz. Çünkü sabah 8'de 7.30'da iniyorum. Daha erken gelip kaldırmak isteyen oluyor. Sürekli sesler oluyor, giden gelen oluyor. Onun için şu nokta benim için daha uygun. Bostanlı sahilinde ilk günüm ve güne başladım. Çok güzel, huzur dolu bir ortam şu anda burası. Kahvemi içtikten sonra şöyle bir etrafı size göstereceğim ve burayla ilgili ufak tefek bilgiler de paylaşacağım.
Şu anda deprem oluyor arkadaşlar. Kesin bu 8 üzeri. Wow, bu ne ya böyle? Yuh. Vay be. Köpekler de şaşırdı. İşte.
Siz buralı mısınız? İzmirli misiniz?
Evet.
Evet. İzmir'de çok sık deprem olur. Ben hiç hala oluyor.
Ama bu kadar şiddetlisini hissetmedim
Bu
Ben hiç bu
ben yani.
bence 8'in üzeri.
kadar şiddetli hissetmedim ama büyük ihtimalle su olduğu için altımız. Ben hiç böyle bir yerde denk gelmedim çünkü depreme.
Evet, bu kadar çok aşırı oldu.
Bu neydi ya?
Evet, var mı bir şey sizde? Yok böyle bir şey ya. Ben sahildeydim. Acayip sallandım.
Korktunuz mu? He?
Ben bu kadar beklemiyordum ya. Yani karavanın içinde bu kadar ya.
Korkmana gerek yok. Karavandasın ya. Çok sallandı ya, çok.
Ay çocuklar yok.
Vallahi çok çok sallandı ya. Ben hayatımda böyle sallanmadım yani. Birkaç depreme şahit oldum ama bu gerçekten bir de uzun sürdü. Umarım kötü bir şey yoktur ya çevrede.
Beşik gibi sallandım, çok korktum.
Vallahi umarım kötü bir şey yoktur ya merkezi yerlerde, binaların olduğu yerde.
Başım dönüyor hala. Mehmet de çok kötü sallandık diyor.
Yo yo, seni çekiyorum.
Abi beni çekme.
Seni çekmiyorum ben. Kimi çekeyim? Herkes şu anda telaş içerisinde ya.
Ah çekmiyorum, ulaşamadım.
Nasıl ne hissettin deprem anında?
Çok korktum. Hala elim ayağım titriyor.
Abi gerçekten çok sallandık ya.
<laughs> Daha önce de büyük depremler gördüm ama bu
İzmir'de oluyor mudu böyle depremler?
İzmir'de oluyor evet.
Öyle mi?
Ama bu kadar büyüğünü görmemiştim.
Herkes şu anda panik içerisinde ve İzmir'de ilk defa bu kadar büyük bir deprem oluyor. Ya çok çok üzücü ya. Of, umarım bir şey yoktur ya. Buralar binalar dolu yani, İzmir'de büyük şehir.
İşte karavan hayatının bir artısında şu anda ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum size dostlar.
Yerle
Hani olur da yolunuz İzmir'e düşerse özellikle karavan hayatı yaşayan dostlar için bunu paylaşmak istiyorum. Yolunuz İzmir'e düşer ya da Akdeniz'e iniyorsunuzdur, dinlenmek için bir gün iki gün İzmir'de kalmak isteyebilirsiniz. Bulunduğum nokta bunun için uygun, uzun süreli için uygun değil. Şimdi bir otopark bulunduğum yer. Burası Karşıyaka Bostanlı sahili ve Bostanlı Pazarı'nın tam karşısında bir otopark var. Bu otopark genel bir otopark. Ve zamanında işte karavan, tek tük karavanlar gelip konaklaya konaklaya artık adı karavancıların kaldığı otopark gibi bir durum ortaya çıktı. Yani normal araçlar da kalabiliyor. Ve bu Bostanlı sahili o kadar güzel ki, gerçi İzmir'in boydan boya sahili, çok uzun bir sahili var, kordonu var. Ta İnciraltı Kent Orman'dan tutun Mavişehir'e kadar daha da uzanan bir kordonu var. Ve İzmir Büyükşehir Belediyesi o kadar vatandaşı için o kadar güzel şeyler yapmış ki bu kordonda. Yürüyüş yolu var, bisiklet yolu var boydan boya. Zaten İzmir halkı burada bisiklet kullanmaktan çok zevk alıyorlar ve sürekli burada bisiklet kullanan, koşan, yürüyen insanları görürsünüz. Ve belirli aralıklarda spor aletleri falan var. Basket, voleybol, futbol sahaları var. Sonra buranın çok güzel bir gün batımı var. Zaten izlediğiniz ve gün batımı içinde vatandaşlar için bankotlar ve iskeleler, uzanıp da gün batımını izleyebiliyorsunuz. Gençler için kaykay yerleri filan, yani anlat anlat bitmez ve tuvaletler, belirli aralıkta tuvalet var. Yalnız tuvaletler ücretli, 1 lirayla çalışıyor. 1 liraya atıyorsunuz, kapı açılıyor. Girdiğinizde 5 dakikada işinizi halletmeniz lazım. Yoksa kapı <laughs> alarmdan sonra açıyor kendini. Ve yine belirli aralıklarda kafeler var, büfeler filan var. Zaten şu otoparkın yanında da hemen tuvalet var. Bu da karavancılar için çok önemli bir detay. Belirli aralıklarda da yine sulama alanları var ve burada her sabah görevliler gelip burayı temizliyor, belediye temizlik çalışanları falan. İnsanları da çok ılımlı, güzel buranın ve temiz tutuyorlar çevreleri. Diğer bölgeler gibi böyle sahiller, kordonlarda hep şişeler, onlar bunlar görürsünüz ama bu İzmir'de çok az bir seviyede. Ve burada sabahları güne uyanırken insanların o koşması, spor yapması, kendileriyle ilgilenmesi, içinizi gülümseten manzaralarla sürekli karşılaşabiliyorsunuz. Ve Bostanlı Pazarı. İzmir'in meşhur bir pazarı bu Bostanlı Pazarı. Genelde çarşamba günü genel bir pazar oluyor. Pazar günleri 2 haftada bir herhalde pazar günleri ikinci el pazarı oluyor. Haftanın bir günü organik pazarı oluyor, antika pazarı oluyor. Öyle keyifli güzel pazarı var ve İzmir'de de Bostanlı Pazarı meşhurdur ve İzmir çevresinde de çok güzel gezilecek yerler var ve İzmir'e yakın yerler. Evet. <laughs> Biliyorsunuz işte İzmir'de bir süre kalacağım. Hem aracımı muayeneye sokacağım hem de buradaki eksiklerimi gidermiş olacağım. Artık bu 10 gün mü, 15 gün mü, 20 güne kadar kalırım buradan bilemiyorum. Bütün işim bittikten sonra da ruh halimde el verirse nereye gideceğimi de bilmiyorum. Bunu da zaten hep birlikte görmüş olacağız. Bu videonun da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta bakalım burada nelerle karşılaşıyoruz. Eğer videoyu gerçekten beğendiyseniz beğeni butonuna, bana da destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri ve zil sesini açarsanız mutlu olurum. <laughs> Bunu da hep videonun sonunda söylüyorum ama <laughs> bozuk plak gibi böyle. Bu herhalde adettendir YouTube'da böyle içerik üretenler için ama gerçekten de ihtiyaç oluyor ya. Hani bir emek var burada sonuçta. Her şeyi kendim yapıyorum, editini kendim yapıyorum, düzenliyorum, bilmem ne, baya bir zamanımı alıyor. O açıdan da madem yapıyorsak karşılığı da olsun istiyorsunuz böyle. Her neyse arkadaşlar, uzatmıyorum. Ve İzmir'deyim bir süre, buradaki dostlara da duyurulur. Bekleriz efendim kahveye. <laughs> Her şey gönlünüzce olsun.